Herkese yeni bir Agile Trio videosundan merhaba. Şimdi bu videoda sizlerle yakın zamanda gerçekleştirilen Agile Turkey deneyimlerini paylaşmayı hedefliyoruz. İlk sorum bu bağlamda sevgili Öznur'a. Öznur, etkinlikte en beğendiğin oturum hangisiydi? Neden bu oturum diğer oturumlardan daha ön plana çıktı senin için? Bizlerle paylaşabilir misin?
Tabii paylaşabilirim Mehmet. Benim etkinlikte en ilgimi çeken oturum Latro Kimya kurucusu Haluk Can Hür tarafından gerçekleştirilen Patronu Neden Kovdum isimli seanstı. Bu seansta aslında Latro Kimya kendini patron, yönetici ve hiyerarşinin olmadığı bir organizasyon olarak tanımlıyor. Bu kısım benim için çok ilgi çekici oldu. Öncelikle müşteri ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilmek ve müşteriye farklı kimya çözümleri sunabilmek için bir ekosistem yaratmak gerektiğinin farkına varıyor Haluk Bey. Ve bu ekosistem içerisinde de insanların daha çok otonomiye dayalı, serbestçe çalışabilecekleri bir ortam yaratması gerektiğini düşünüyor. Müşteri anlayışıyla yönetilen bir organizasyon Latro Kimya. Dediğimiz gibi de çalışanlar da aslında bu sistemin parçası iken aynı zamanda birer kaşif olarak nitelendiriyorlar. Kaşif kelime anlamından da bileceğiniz gibi aslında bir şeyi keşfeden, ortaya çıkartan kişi demek. Dolayısıyla bu çalışanlar da sistem içerisinde yeni bir şeyler ortaya çıkartan ve var olan şeyleri keşfeden, farklı açılardan yaklaşan kişiler olarak değerlendiriliyorlar, bireyler olarak değerlendiriliyorlar. Bu kısım benim için çok özel oldu açıkçası. Kaşif olarak nitelendirilmesi ve ekosistem anlayışı benim için en ilgi çekici bölümlerden bir tanesiydi. Şimdi seansa adını veren patronu işten neden kovdum kısmına gelecek olursak da aslında Haluk Bey hiyerarşinin olmadığı bir organizasyon yaratabilmek için öncelikle işe kendinden başlamayı tercih etmiş. Bu da bize kendisinin bu anlamda ne kadar samimi olduğunu da gösteriyor bir bağlamda. Aslında temelde amacı öz yönetim bilinci yüksek, patronsuz çalışanlar oluşturmak, böyle bir organizasyon oluşturmakmış. Kendilerine özgün bu dönüşüm yolunu da onlar Latrovey olarak nitelendiriyorlar. Ve ortak aklın sinerjisiyle birlikte radikal şeffaflık çerçevesi içerisinde iş yaptıklarını söylüyorlar. Bu kısımlar benim için çok ilgi çekiciydi. Bu sebeplerle bu seansı aktarmak istedim.
Öznur, çok teşekkürler. Gerçekten Haluk Bey ilham veren bir sunum yaptı. Çok samimi bir sunumdu aynı zamanda. Radikal şeffaflık benim için de ön plana çıkan unsurlardan biri olmuştu. Görüşlerini paylaştığın için teşekkürler. Şimdi Bengücüm, sana da başka bir soruyla konuyu iletmeye çalışayım. İş hayatında uygulayabileceğin bir bölüm olsaydı summit süresince bu hangisi olurdu ve neden bu senin için diğerlerinden daha fazla ön plana çıktı? Bizimle paylaşabilir misin?
Tabii ki. Hollanda'dan programa katılan Corporate Rebels, işi daha eğlenceli hale getir fikrini bulan, hayata geçiren ve bu konuda kitap yazan Pim de Moor'un bölümünden iş hayatına kendimize çıkarımlar yapabileceğimizi düşünüyorum Mehmetciğim. İş hayatındaki kişilerin %67'sinin işlerine bağlı hissetmediklerinden, sadece %15'lik bir dilimin işine bağlılık hissettiğinden yola çıkarak iş yerinde mutluluk yaratmanın yollarından bahsetti Pim. Şirketlerin kardan ziyade amaca, hiyerarşik piramitlerden ziyade takımlara, doğrudan yönlendirici liderlikten ziyade destekleyici liderliğe, planlayıp tahmin etmekten ziyade deneyip uyarlamaya, kurallar ve kontrolden ziyade özgürlük ve güvene, gizlilikten ziyade radikal şeffaflığa ve iş tanımlarından ziyade yetenek ve ustalığa evrilmek gerektiğinin altını çizdim. Bu tanımdaki her bir değerin üzerinden ayrı ayrı düşünmek ve değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Pim bu maddeler dışında da çalışanları dinlemenin çok önemli olduğunun altını çizdi. En ilham verici iş yerlerinin insanların hem olumlu hem olumsuz duygularını yaşamasına izin veren iş yerleri olduğunu belirtti. Pim de Moor'un Corporate Rebels kitabının Türkçe'ye çevrildiğini, bunu da Restart Lab adlı bugünün çalışma şeklini sorgulayan, daha insan odaklı çalışma koşullarını araştıran düşünce platformunun gerçekleştirdiğini belirtmek isterim.
Çok teşekkürler Bengü. Gerçekten bu konu da çok enteresandı. Eminim çok fazla ilgi çekmiştir. Arkadaşlar bir iki ekleme yapıp bugünkü oturumumuzu kapatabiliriz bence de. Beni de en çok etkileyen şeylerden bir tanesi şu oldu. Hepimiz bir değişimi yönetmeye çalışıyoruz. İster kurumumuzda bu değişim yönetimi başlamış olsun ya da başlamamış olsun. Ama ilk baştaki oturumlarda değişim kurum güçlüyken daha rahat yapılabilecek bir şey mesajını aldı kendi içimizde. Çünkü kurumsal yerlerde biz zaten çok güçlüyüz hissiyatı bazen bunu göz ardı etmemize neden olabiliyor. Yani zayıflamamıza gerek yok. Güçlüyken değişimi daha hızlı bir şekilde, daha başarılı bir şekilde hayata geçirebiliriz. Bir de Giovanni Guidetti, yani 2020 yılı, 2021 yılı böyle kara bulutların üzerimize çöktüğü bir yıl olmuştu. Ama kadın voleybol takımımız bize çok güzel günler yaşattı o dönemde. Antrenör son konuşmayı yaptı Giovanni Guidetti. Çok da sevdiğim biri. Yani verdiği mesajlar kurumsal hayatla, takımla çok doğrudan örtüşüyor. Bir koç olarak ben de yani sporu biraz işlerimizi nasıl birleştirebiliriz? Spordaki mesajları nasıl işimize katabiliriz? Verdiğimiz eğitimlerde, koçluk hizmetlerimizde onları hayatıma dahil etmeye, daha çok dahil etmeye çalışacağım. Çok teşekkür ederiz görüşleriniz için. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Görüşlerinizi, sorularınızı bizlere iletmeyi unutmayın lütfen. İyi seyirler dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.